Örgülerini örüyorlar ama bunu dışarı yansıtmıyorlar. Ama bunu İKAS'la paylaştıkları zaman veya üretimlerini yaptıkları zaman çok büyük çevrelere ve kendi bütçelerine de katkıda bulunabiliyorlar.
Niye gelmiyor? Neredesin sen? Hangi?
Ya ben sizin için para kazanıyorum, tamam.
Şişe dikkatimi çekiyor. Tak diye alıveriyorum, çantaya atıveriyorum.
Bence bizi güdüleyen şey buydu. Yani bir şeyler yapalım, bir şeyler üretelim.
Bizimkiler yok dedi, biz seni başka yerde çalıştırtmayız dediler.
Akabinde de Gaga Store kuruldu. İKAS'a bağlı olarak ikas altyapısıyla.
ikas sağ olsun Gaga Store'un altyapısını, online altyapısını bizim için derledi, toparladı, düzenledi.
Biz kendimiz teknolojiye bu kadar hakim olmadığımız için çok fazla bir şey yapamıyorduk ama ikas bize çok büyük yardımlarda bulundu.
O sevinçle ortağımı aradım ve dedim ki inanabiliyor musun sattık falan diye böyle.
Bu ürünlerin, kadın emeğiyle üretilen ürünlerin Türkiye pazarına ulaşmasını sağladı ve kadınların cesaretlendirilmesine destek oldu.
Her birinin farklı hikayeleri var. Birer gözlü odanın içerisinde yaşam mücadelesi veriyorlar.
Camcı kadın mı olur dediler.
Ben Zeynep Hanım'a hep soruyorum, parayı kocaya mı veriyorsun, sende mi kalıyor?
Evet, kadın girişimcinin en büyük problemlerinden birisi de elinde anahtar tutmaması.
Ya insanlar senin bir şeyi başarmanı istemiyor. Hani senin geçmişteki Dilek gibi davranmanı istiyorlar. İşte Dilek sadece misafir gelince hazırlık yapar. İşte o gelirse ona hizmet eder.
Kendi paranı kazanmak gerçekten insanı çok özgürleştiren bir duygu.